Come check this.
Evet Ozan'cığım, ne anlıyorsun bu cümleden?
Beni aldattığı kızı benimle aldattığı kızla aldatmış.
Kız kızı aldatmış.
Bir kızla iki kız. Bak şimdi.
Şimdi.
Bu adam. Tamam mı? Şimdi bak bu adam.
Tamam.
Beni aldattığı kız. Beni aldattığı kız. Şu anda üç kişiler. Üçlü.
Tamam, bu ilk sevgili.
Tamam, bu ilk sevgili.
Yani sen. Bu sen.
Tamam. Hayır, bu ben. Ha, ben sevgili miyim?
Bu adamdı.
Ben niye kız oldum?
<laughs> Bu adam.
<laughs> Tamam, ben şu adam.
Sen bununla birliktesin.
Tamam, ben bununla birlikteyim.
Sonra seni aldattığı kızı.
Sonra beni aldattığı kızı başka bir kızla aldatmış.
Ha. Yok. <laughs> Şimdi bu sen olma, bu sen ol.
Niye ben ikinciyim?
Bunlar birlikte.
Ben aldatacağım.
Beni aldattı. Bununla bunu aldatıyor.
Hayır. Evet. Evet. Onunla onu aldatıyor.
Bununla bunu aldatıyor.
Beni aldattığı kız da hayır, bunu aldattı artık, bu bitti.
Sonra bunu da bitmedi.
Bununla bunu aldatıyor. Anladın mı?
Olmadı.
Oldu. Bak, tamam mı?
<clears throat> Şu sen.
Bu ben.
İlk bu adam beraber. Beni aldattığı kız bu.
Tamam, bununla bu beraber. Şimdi hayır, bu ben.
Bunu
Bu ben. Beni aldatmıyor. Beni ikincide aldatacak.
şimdi
Şimdi bak bu normal, tamam, bu iyi bir insan.
tamam.
Bunu aldattı. Bu gitti.
Bunu aldattı bununla.
Tamam. Ben buyum.
Bunu da bununla aldatıyor.
Bak ben geliyorum böyle fingir fingir. Ben böyle aldattırdım.
Tamam. Senle beraber.
Kendi tarafıma çektim yavşağı.
Senle beraber. Seninle de bunu aldatmış. Sonra bunu da bununla mı aldatmış?
İşte bunu da yemin ediyorum yani edebiyat 2. Yani bu ben. Tamam, ben aldatmaya yönelten götüm.
Tamam.
Şu masum olan bununla bunu aldatıyor. Sonra da bununla bunu aldatıyor. Sonra bunu tekrar yedeğe çekip bunu alıyor.
Ama
Üçüncü yok. Üçüncü yolda. Dur cümleyi bölelim. Cümleyi şöyle yapalım. Bak şimdi. Beni aldattı kız, yani bu beni aldattı kız. Lan cümleyi bölemiyorum ki bile. Cümle bitiyor zaten.
şimdi cümleyi bölelim diyorsun. Benim dediğim adım adım gidelim. Bu adam. Beni aldattığı kız bu.
Kızı bu. Hayır, o senin kendi sevgilin zaten.
Hayır, ben buyum.
Sen o musun?
Beni aldat. Bu ben.
O sen. İlk cümle oturdu gibi.
İki kız var. Yok. Üç kız var.
Üç kız var, üç.
Bu beni aldattığı, benimle aldattığı.
Ben üniversitede edebiyat görmedim abi.
Burak çok karışık ya. Kim kimi aldattığını anlamadım ama ben üç tane kız olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Şimdi bu adam.
Evet.
Bu adam biriyle beraber.
Evet.
Baştan alalım.
Baştan alalım.
Bu benle beraberken beni aldatıyor. Bu beni aldattığı kız. Ha, beni aldattığı kızla beraber oluyor.
Evet.
O zaman olay şöyle oluyor bak. Ben buyum. Bu ilk kız. İlk kızla beraber.
Evet.
İlk kızla beraber benimle bunu aldatıyor. Artık benimle beraber. Bu benimle aldattığı kız. Benimle. Benimle beraberken beni bununla aldatıyor. Beni aldattığı kız. Sonra bununla beraber oluyor. Sonra beni aldattığı kızı benimle aldattığı kızla aldatıyor.
Tekrar başa dönüyor tekrar.
Tamam, şimdi oldu. Başa dönüyor tekrar, aynen. İşte böyle şerefsiz bir adammış bu.
Bence de yavşakmış.